Hoş geldin. Ben Deniz Cebe. Bugün seninle birlikte eril dişil enerji meditasyonu yapacağım. Hazırsan şimdi başlayalım. Önce sessiz bir yer seçiyorsun. Daha sonra sakin, kendi rahatlığını koruyabileceğin bir yerde uzanıyorsun. Ellerini, ayaklarını çaprazlamadan kendi bedenini tamamen rahat bir şekilde bırakıyorsun ve derin bir nefes almaya başlıyorsun. Şimdi benimle birlikte nefesini kontrol etmeni istiyorum. 4 kere sayarak aldık ve yavaşça 8 kere sayarak geri veriyoruz. Lütfen bu nefes çalışmasını 3 kere tekrar et. Bedeninin daha da gevşediğini, kendini serbest bıraktığını göreceksin. Şimdi benimle birlikte ayaklarının tabanından kocaman turuncu bir renkli enerji topunun ayaklarından içeri girdiğini hayal et. Ayak bileklerinden, dizlerinden, baldırlarından, kök çakrandan, midenden, kalbinden, boğazından, üçüncü gözünden ve tepe çakrana kadar bütün enerjinin bedenini sardığını hayal et. Bu enerji topu bütün hücrelerine, bütün DNA'larına, bütün ruhuna işledi. Ve bu enerji topuyla birlikte bir oldun. Şimdi tekrardan 3 kere nefes alıyoruz. Bu sefer 4 kere sayarak bırakıyoruz. Bedenimiz biraz daha gevşedi. Şimdi kalbimize odaklanma zamanı. Kendini kalbine merkezle. İki elini birleştir ve kalbinin üzerine koy. Bacakların serbest, omuzların serbest. Hayatta taşıdığın bütün yükleri bir kenara bıraktın ve sadece kendinlesin. Boyun kasların, omuzların tamamen kendini bıraktı ve şimdi duygularına dönme zamanı. Şimdi benimle birlikte lütfen bunu 3 kere tekrar et. Ben kendi bedenimi seviyorum ve ruhuma odaklanıyorum. Ben kendi bedenimi seviyorum ve ruhuma odaklanıyorum. Ben kendi bedenimi seviyorum ve ruhuma odaklanıyorum. Daha da gevşedin. Hadi bunu hayal et. Daha da kendini serbest bıraktın. Şimdi bu mekanda veya bu odada, yattığın yerde sadece sen varsın. Kendini önemse.
Tepe çakrana kadar getirdiğim o koyu renkli turuncu topu sadece kalbine indir. Kalbinde hayal et ve ellerin kalbinin üzerindeyken şunları tekrar etmeni istiyorum. Ben kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Şimdi bu zamanda, bu mekanda bu çalışmayı kabul ediyorum. Bu çalışmayı kendi bedenime kabul ediyorum. Bu çalışmanın benim tüm hücrelerimde, DNA'larımda aktif olmasına niyet ediyorum. Hazırsan benimle birlikte bu kelimeleri tekrar etmeni istiyorum. Hadi başlayalım. Eril dişil enerjinin tanımını biliyor ve anlıyorum. Derin bir nefes al, bedenini biraz daha rahatlat. Eril dişil enerjinin perspektifini biliyorum. Hadi bir nefes daha ve kendini bırak. Eril dişil enerjinin dengede çalışmasının nasıl bir his olduğunu biliyor ve anlıyorum. Bir nefes daha. Bu cümleleri söylerken lütfen ruhuna hitap ettiğini asla unutma. Şimdi sen ruhunla birlikte konuşuyorsun. Derin bir nefes daha alalım. Kendini iyice serbest bırak. Tüm kaslarının daha da çok gevşediğini hayal et. Hadi bir nefes daha. Şimdi devam ediyorum. Lütfen benim dediklerimi tekrar etmeye devam et. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Ben yaşamın güzel bir ifadesiyim. İçimdeki dişilik enerjisi her geçen gün yükseliyor. Hemen şimdi dişiliğin bilgeliğini kullanıyorum. Ruhumun hormonal yapısı ile uyumlu olması ve dengeli çalışmasını kabul ediyorum. Bedenim kusursuz ve cinsel organlarım eşsiz ve sağlıklı çalışıyor. Hepsini seviyorum. Kadınlığın tanımını biliyorum ve anlıyorum. Kadın olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Hadi bir nefes daha, daha da gevşedik. Şimdi ellerimizi bedenimizin yanına koyuyoruz. Bir nefes daha al ve devam edelim. Kadın olmak zayıflıktır. Erkek gibi olmalıyım. His ve zorunluluklarımı, yeminlerimi, akitlerimi bozuyorum.
Kadınlığımı, bedenimi seviyor ve onaylıyorum. Gün geçtikçe kadın olmanın güzelliklerini yaşamayı seçiyorum. Bu bedeni ben seçtim ve bedenimden onur duyuyorum. Dişi halimle barışığım, şükürler olsun. Hadi bir nefes daha. Her nefeste biraz daha gevşiyoruz. Devam ediyorum. Güçlü olmak ile erkeksi davranmanın ayrımını biliyorum. Kadın olarak kendinizi, bedeninizi, ruhunuzu sevmenin, onaylamanın, kabul etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bunun kolay, mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. İç dünyamla dış dünyam bir bütün halinde çalışıyor. Kadın olmanın süper gücünü her an fark etmek, tüm kapasitelerimizi, yetenekleri, sihirli güçleri reddetmeden, direnmeden, yargılamadan her gün daha fazla görmeyi, bilmeyi, olmayı seçmeyi, olduğunuz mucizevi varlığı daha fazla alıp kabul etmeyi biliyor ve anlıyorum. Bir nefes daha ve gevşiyoruz. Atalarınızdan getirdiğiniz ve bugüne kadar taşıdığınız kadın olmaktan nefret ediyorum. Kadın olursam ben de onlar gibi olurum. Kadın olursam hep ezilirim gibi. Kadın olmak kötüdür, dişiliğimi keşfetmek kötüdür. Düşüncelerimi serbest bırakıyorum ve bunların hepsini iptal ediyorum. Hadi bir derin nefes daha. Kendimizi bırakıyoruz. Daha da çok gevşiyoruz. Toplumsal baskılar, ayrımcılıklar ve kadınlık ve erkeklikten beklentiler hem kadınlarda hem erkeklerde özünün dengesinin bozulmasına, kişilerin kendilerine yabancılaşmalarına, ideal gördükleri ama onları mutsuz eden kimlikleri benimsemelerine neden olan tüm negatif inançları iptal ediyorum. Bir nefes daha, daha da gevşiyoruz. Annemin ve babamın benimsediği kimliklerden arınıyorum. Kendi sağlıklı öz kimliğime geçiyorum ve geçmeyi kabul ediyorum.
Bir derin nefes daha. Bu sefer her aldığımız nefeste iptal ettiğimiz ve yenilerine güzellikleri koyduğumuz enerjilerimiz değişiyor ve dengeleniyor. Bedenimizin etrafını pes pembe bir ışık sarıyor ve bütün bedenimizin kötülüklerini yıkıyor. Bir derin nefes daha, devam ediyoruz. Annemin ve babamın benimsediği kimliklerden arındığım gibi kendi dişi veya eril olarak kendime değer vermenin ve başkaları tarafından da değer görmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bir derin nefes daha ve o pembe ışık bu sefer bütün kalbimizi sardı. Devam ediyorum. Kadınlıkla ilgili tüm algımı pozitife çıkarıyorum. Dar kalıplardan sıyrılıyorum. Cinsel kimliğimi rahatça taşıyorum. Cinselliğimden gurur duyuyorum. Bir derin nefes daha. Ve bu enerji topu, pespembe olan enerji topu bu sefer cinsel organımızda beliriyor. Cinsel organımızdaki kendimize ait olduğumuz, tüm atalarımızdan satın aldığımız, toplumsal baskıları, kendi kendimize yarattığımız negatif inançları dönüştürüyor, değiştiriyor ve bedenimizden temizliyor. Artık bilinçaltımız tamamen özgür. Cinselliğimi kabul ediyorum. Bir nefes daha ve bu nefesle birlikte o enerji topu dizlerimde. Cinsel kimliğimi rahatça taşıyorum. Kadın olma durumundan dolayı bize çevreden yüklenen görevleri, yükleri serbest bırakıyorum. Bir derin nefes daha. Bacaklarım gevşedi. Bacaklarımdaki, dizlerimdeki bütün yükleri serbest bırakıyorum. Artık ben benim. Ben bir kadınım. Kadın olarak kendimi seviyorum. Bir derin nefes daha. Ayak bileklerime indi. Hayattaki aidiyet duygumu şifalandırıyorum. Bunu benimle birlikte 3 kere tekrar eder misin? Hayattaki aidiyet duygumu şifalandırıyorum. Bir daha. Hayattaki aidiyet duygumu şifalandırıyorum.
Bir nefes daha. Şimdi içindeki ruhuna söyler misin? Benimle birlikte bunu 3 kere içinden bağırarak tekrar etsin. Ben benim. Kendimi seviyorum. Derin nefes al ve bir daha. Hadi ruhun bağırsın. Ben benim. Kendimi seviyorum. Bir daha. Ben benim. Kendimi seviyorum. Pes pembe top ayak tabanlarımızda. Ve son olarak lütfen benimle bunu tekrar eder misin? Öz değerimi tüm seçimlerime rağmen koruyorum. Özgürlüğümü seviyorum. Kadın olmak güzeldir. Şimdi o pespembe top toprağın altına gidiyor ve senin bedenindeki bütün negatif inançların pespembe topla birlikte yıkandı, temizlendi ve değişti. Lütfen bu meditasyonda olduğun için, ruhun bunu kabul ettiği için, bu çalışmayı benimle birlikte yaptığın için önce kendine teşekkür et. Şimdi son olarak benimle birlikte şunu söylemeni istiyorum. Ellerini kalbine koy ve 3 kere derin nefes al. Şükür, teşekkür, iyi ki.